Evladım ne oyalanıyorsun sen, götürsene şunu.
Tamam. Allah'ım sabır. Allah beni kahretmesin ya.
Ne oluyor be? Su nerede?
Odada kapağım çıkmıyor.
Tamam ben suyu hallederim. Sen de Atakan'ı ara bu arada.
Ne oluyor ya?
Uzun hikaye, dur anlatırım ya.
Aslı git başımdan.
Su benim, gelebilir miyim?
Hayır, kimseyle konuşmak istemiyorum.
Ama Atakan...
Ya ne Atakan'ı ya? Bırak Atakan'ı.
Amma uzattın Su ha. Gel buraya. Aç ağzını. Aç.
Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp yer gibi. Geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ağır posta paketini neyin nesi belirsiz, telaşlı, sevinçli, kuşkulu açar gibi. Seviyorum seni. Denizi uçakla ilk defa geçer gibi. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık, içimde kımıldanan bir şeyler gibi. Seviyorum seni. Yaşıyoruz çok şükür der gibi.
Su böreği. Benim için yapmış.
Canım iyi misin?
İyi değilim. Hiç iyi değilim. Atakan nerede? Ha? Atakan'ı bulun bana. Ha şurada. Atakan! Ben de seni çok seviyorum.
Hay Allah. Yine yalnız kaldık bak görüyor musun?
Görüyorum canım, görüyorum. Ama benim ders çalışmam lazım. Yarın anatomi dersim var. Ezberleyecek çok şeyim var.
Tamam çok güzel. O zaman sen otur ders çalış. Ben de oturayım seni seyredeyim.
Saçmalama ya. Efendim? Aa, süpermiş. Tamam tamam söylerim. Su ve Atakan işlem tamam.
Oh Allah'ıma çok şükürler olsun ya. Evet nerede kalmıştık?
Sen gidiyordun, ben ders çalışıyordum.
İyi bari. Ben gideyim sen de ders çalış.
Ya da tamam, vazgeçtim gitme. Bana yardım et. Yani edersin değil mi?
Ederim tabii de ne yapacağım?
Otur bakalım bir. Hı.
Oturdum.
Şunu al bakayım eline. Şimdi buradaki şeyler var ya. Sen bana sor. Ben de onları söyleyeceğim.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Yok. Bu böyle olmayacak. Tamam. Uzan şuraya.
Ne yapayım?
Yani yüzüstü uzan işte.
Aslı <laughs>
Üstünü çıkar Efe hadi.
iyi de yani şimdi olur mu? Burada olur mu?
Olur olur hadi.
Canan abla bir şey demez mi?
Ay canım ne diyecek o, bir şey demez hadi. Efe bak istemiyorsan yapmak zorunda değiliz yani gerçekten.
Yok istiyorum yani istiyorum da ben hiç böyle hayal etmemiştim. Yani biraz şey oldu. Ani.
Ani mi? Allah seni kahretmesin. Ne diyeyim ben sana ya? Anatomi dersi çalışacağız. Kaslarına bakacağım. Atlas'tan karşılaştıracağım.
Hadi <laughs> ben de şey zannetmiştim şey.
Anladım canım ben seni anladım. Hadi yat üstünü çıkar. Hadi.
Evet ben üstümü çıkartayım.
Hatta bir de başımı yastığın altına koyayım ki ne kadar utandım gözükmesin.
Bence de.
Nerede kaldın?
Mesaideydim. Her tarafım ağrıyor.
Ağrır tabii. Yıllardır çalışmamaktan paslanmışsındır. Geçer yakında, merak etme.
Al. Sana köfte aldım. İçinde ayran da var.
Sağ ol.
Ne gülüyorsun?
Ya şu halimize baksana. İyice karı koca gibi olduk.
Oo. Ah.
Şimdi başlıyorum.
Oha. <laughs>
Burası latissimus dorsi.
Ha, bakayım.
Bak.
Doğru.
Şurası trapezius.
Vallahi bu da doğru.
Burası teres minor. Infraspinatus. Burası da rhomboideus major.
Vallahi bunlar da doğru ya, bravo. Ama insan böyle bir kas yığını olunca göstermesi kolay olur tabii.
Peki, kas yanı. Bunlar ne?
<laughs> Onlar Türk kası kızım, bilmiyor musun? Masculus Turcus. Okulda öğretmiyorlar mı size bunları ya?
Öğretmediler. Hadi kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.